Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mus Brawl oynuyoruz. Geçenki bölümde çok iyi, çok kötü bir bir şey oldu. Hesabım gitti bu gerçek Brawl Stars'ta. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Gelin bakalım. Gel bakalım. Uy, iki kişi saldırıyor. Arkadaşlar gördünüz mü? İki kişi saldırdı bize. Şimdi karakter seçeceğiz. O karakteri seçeceğiz. Rico. Rico. Rico değildi ya. Bunun ismi nerede unuttum. Maymun muydu? Aha, orada bir sürü şey var. Hepsi orada kapalı kalmış. Angela orada kalmış. Ben burada kaldım. Kolay. Uy. Uy, bu Shelly var ya çok iyi arkadaşlar. Shelly gelirse Brawl Stars'a sakın on, ondan kaçır Rico'la. Hep kazanır. Şimdi boss oyunu oynayacağız. Ben hep boss oluyorum ama. Kester'la da boss oluyorum. Bir Melody'de boss oluyorum. Bunda şimdi. Hayır, buna boss oluyorum ben. Aa, evet bakın işte diyordum ben size boss oluyorum bununla işte. Boss oldum. Sesi duyuyor mu? Boss sesi. Şu Piper'a çok sinir oldum.
Allah vur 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 arkadaşlar. Kaçmaya çalışıyorum hadi. Yoksa öleceğim. Kaç kaç kaç. Hadi Melody ölme. Hayır. Ya öldük arkadaşlar ya. Ben, ben bir kere kazandım bunu ha. O zaman siz bir bunun bir tadına bakın. En güçlü karakter seçeceğim. Surge tabi. Hadi gene boss olayım. Onun içlerinden geçeceğim. Yok. İki aynı kostüm. Aha şeyle yandık. Yandık şeyle bu, bu maçta kazanamayacağız. Bu niye böyle? Almanya gibi olmuş bu. Suriye mi ne? Dur. Vur vur vur. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.